Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dün aldığım kitapların içeriklerini inceledim. Onlardan bahsetmek istiyorum. Biraz hastayım, sesimden dolayı kusura bakmayın. Şu şekilde Selami Yalçın'ın video ders notunu almıştım. Fakat dün incelediğimde bazı eksikliklerini gördüm. Onun dışında güzel bir kitap. Yani sorulardaki eksikliklerinizi fark edip onun üzerine giderek çalışabileceğiniz bir kitap. Fakat bazı e, eksik tarafları var. Daha çok şey e, açıklamalar olarak eksik diyebilirim. E, örneğin şurada işaretlemiştim. Örneğin arkadaşlar, Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri nelerdir dendiğinde işte Saltuklar, Mengücekler vesaire bunlardan bahsetmiş. Açıklama yapmak için iki nokta koymuş fakat herhangi bir şey yazılmamış. Yani bu bana bir eksiklik gibi geldi. Şu şekilde bir tane daha vardı, bir dakika. Örneğin mesela şurada Türk İslam Devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü divanı, saltanatın alt birimleri nelerdir, Osmanlı'daki karşılığı nedir adında bir e, soru yazmış. Divanı İşraf demiş ama Divanı İşraf'ın ne olduğunu yanına belirtmemiş. Aynı şekilde Divanı Arz vesaire. E, Divanı Berit, Niha, Niyabeti, Saltanat, bunların ne olduğunu yanlarına açıklamamış. Aynı şekilde altta ilk Türk İslam Devletlerindeki saray görevlileri nelerdir diye bir soru yazmış. E, altında da neler olduğunu belirtmiş. Fakat onların da hani bizim anlayabileceğimiz tarzda, tarzda e, Türkçe karşılığını yazmamış. Emiri Çeşnigir örneğin mesela e, padişahın önüne gelecek olan e, içecek yiyecekleri teftiş eden birisi. Emir-i Ahur atlardan sorumlu vesaire. Şu an onları e, hatırlıyorum. Camedar örneğin e, galiba kıyafetten sorumluydu. Şu an onlar var aklımda. Bunları belirtmemiş. Aynı şekilde yine burada da e, Türk İslam Devletleri'nde aşağıdaki kahramanlardan hangisi yanlış açıklanmıştır şeklinde bir soru gelebilir demiş. Fakat e, yanlarına yine Yuruş'un, Amid'in, Amil'in e, ya da kadının ne olduğunu, işte Kadil Kudat'ın ne olduğunu belirtmemiş. Yani bunlar benim için biraz eksiklik gibi geldi. Eğer elinizde konu anlatımlı bir kitabınız yoksa hani bunlar sizde bir soru işareti kalacaktır kafanızda. Çünkü anlamını bilmiyor olacaksınız. O yüzden e, bu video ders notunun yanında bir konu anlatım kitabınız olsun.
Ben zaten bu video ders notunu e, tarih sorularını çözerken bazı konularda eksik kaldığımı hissediyordum ve e, hani bu soru hangi konuya ait diye bir kafamda soru işareti kalmasın diye böyle bir kitap almak istedim. Şu an Osmanlı ile alakalı açıklanması gereken şeyler açıklanmadığı için biraz eksik gibi geldi bana bu kısımlar. Fakat diğer kısımlarda böyle bir e, eksiklik görmedim. <clears throat> Örneğin mesela Kafkas Cephesi'nin en önemli özellikleri nelerdir e, dediğinde işte Çarlık Rusya ile Rusya ve ilk cephe, e, Enver Paşa, Türkçülük bunlar önemli özellikleriymiş gibi hani yazılmış vesaire. Hani buralarda herhangi bir açıklama yok. Sadece dediğim gibi Osmanlı zamanındaki yani kültür medeniyetteki e, terimlerin karşılıkları açıklanmamış. Onun dışında bir eksiklik görmedim. Hani bana yeterli geldi. Dediğim gibi elinizde konu anlatımı kitabınız varsa o kısımlara anlamının ne olduğunu yanına yazabilirsiniz kendiniz. Yoksa sizin için bir eksik kalacaktır. Bu kitap bu şekilde. Onun haricinde güzel yani beğendim. Sayfa sayısı da yani çok önemli değil aslında ama iki yüz dokuz sayfadan oluşuyor. Ve yine İsmail Adıgüzel'in kitabı gibi yanlarında her sayfanın üçer tane soru yazmış hocamız. Bu şekilde bir kitap. Yani umarım faydalı olur sizin için de, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Yani bu benim için çok eksik yanları var derseniz de yani sizin tercihiniz. Konu anlatımlı kitap öneririm fakat. Ee, umarım hayırlısı olur. Teşekkürler.